Evet arkadaşlar, Rabbim evlerimize Halil İbrahim bereketi versin dileyerek bugün çok kolay, basit, sizleri tatlı ne yapsam ki diye düşündüğünüzde kurtaracak bir tarifimiz var arkadaşlar. Ben buna genelde beşi bir yerde diyorum arkadaşlar. Çünkü malzememiz 5 kaşık şekerimiz, 5 kaşık sıvı yağımız, 5 kaşık irmik, 5 kaşık süt, 5 kaşık portakal kabuğum, 3 yumurta ve kabartma tozu vanilyamızla birlikte çok kolay yapımı, sizi acil zamanda yapabileceğiniz kurtaracak bir tarif arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. Sütümüzü de şerbetimizi de kaynatmadan yapacağız arkadaşlar. Bunu fırına sürdükten sonra şerbetimizi de sütle birlikte ıslatıp hazırlayalım. Evet, şimdi malzememi çırpıp ayrıca 5 yemek kaşığı da unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Oraya hazırlamayı unutmuşum. Şimdi yağladığım tepsime harcımızı dökelim. Kek gibi pişirelim arkadaşlar. Şimdi kekimiz pişerken 2 su bardağı sütümüzü, 1 su bardağı da şekerimizi karıştıralım, hazırlayalım. Kekimiz pişip ılıyana kadar şerbetimiz kaynamadan bu şekilde hazır olmuş olacak. Orta boy tepsi arkadaşlar. Şu şekilde yeterli olacaktır bence. Evet arkadaşlar, kekimiz ılıdı. Şimdi ara ara da şekeri, sütü böyle karıştırdım. Şimdi üzerine dökelim derken kesmeyi unuttuk. Önce bir keselim.
Ben 2 su bardağı sütle yaptım. Eğer şerbeti az derseniz şerbetini çektikten sonra evde kaynamış şerbet varsa biraz üzerine ilave edebilirsiniz. Damak zevkine göre ayarlanabilir. Üzerine fındık, ceviz, Hindistan cevizi arzu edilen tabii ki yapılabilir isteğe göre.